Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunlayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Brookhaven'in ikincisi. Brookhaven iki. Gördüğünüz gibi burada Brookhaven'de premiumlu olan şeyler. Göstereyim size. Aynı zaten. Brookhaven'de premiumlu olan şeyler burada. Nasıl gördüğünüz gibi. Bakın mesela bunlar premiumluydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Brookhaven'deki aynıdaki aynı her şey var. Brookhaven'de olmayanlar da var arkadaşlar. Burası çok güzel. Ee, mesela biraz şöyle sesini açayım. Size göstereyim. Şöyle mesela şarkı söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Burada polis merkezi falan var. Arkadaşlar. Hemen girelim. Mesela bu araba Brookhaven'de premiumluydu. Mesela arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle koyalım. Şöyle. Arkadaşlar, aa, oyun oyun dondu. Sorun değil. Şöyle sesini kısalım. Şöyle güzel. Arkadaşlar bu oyunda galiba hiçbir gizli yer yok. Brookhaven gibi. Ama ben yine de merak ettim, şu hastaneye bakacağım. Bu arada hastane Brookhaven gibi değil. Size göstereyim. Mesela şuradan şöyle dön. Park önemli değil. Güzel bir roleplay ile başlamak isterdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir yer. Şöyle bir şey var. Şöyle. Burada bebek yeri var. Yani bunu söylemek istemezdim ama Brookhaven'in bebekleri bayağı bir çirkindi. Şuna bakar mısın? Ne kadar tatlı şey bu. Ben bebeği alacağım. Böyle de şey değiştirebiliyorsunuz. Bu bebek benim olsun. Hadi bakalım bu videoyu bebekle bitirelim. Bebekle. Her şeyi bebekle yapalım.
Gördüğünüz gibi burada da değişik değişik şeyler var. Oyna var. Böyle poşetler, bavul. Bak ben şunu çok sevdim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu böyle oynuyor. Oynuyor. Çok gerçekçi bir oyun. Evet arkadaşlar, burada da bilgisayar var. Bilgisayarı bu arada açıp biliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle şöyle şeyleri var. Aynı Brookhaven'deki gibi. Şu var. <laughs> Renkler değiştiriyor ne güzel. Hmm. Başka işte şöyle şeyler var. Hanta, hata. Söyleyemiyorum bunu. Evet, şöyle. Silahlar. Bomba. Top. Brookhaven'deki aynı şeyler var. Evet arkadaşlar. Hastane üzerinde çok durduk. Şimdi evlere geçelim. Evleri göstereyim. Yani burada da premium almanız gerekiyor. Ama sadece evler için ve arabalar için var. Yani onlar için de şey yapılıyor. Evet arkadaşlar, burada böyle mesela premiumunuz olmadığı zaman da lüks evler var. Böyle. Allah. Bu arada bunu da Brookhaven'deki gibi şu şeyi yerine takamıyorsun. Şu mesela ikinin üstüne çıkıyoruz. Yes diyoruz. Evet. Oyun. Oyun pert. Heh. Evet arkadaşlar, mesela bunları alamıyorum. Çünkü bunlar premiumlu. Şu havuzlu evler falan. Burada böyle evler var lüks. Gördüğünüz gibi hepsini şimdi gezdiremem. Mesela şunu şey yapayım. Burada mesela petler falan var. Pet falan şey yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben bunu çok seviyorum. Ama pet alınca oyun bayağı bir kasıyor. O yüzden pet'i almayacağım. Evet arkadaşlar, mesela adınızı falan yazmak istiyorsanız mesela Beyza yazdım, çıkmadı. Ama şu tik işareti vardı burada. Aa, oyun değişmiş. What? Oha, oyunu değiştirmişler hemen. Gördüğünüz gibi böyle yapınca bir daha yapmak zorunda kalıyorsun çünkü gidiyor. Arkadaşlar. Evet.
Bayağı kastım. Buradan çıkmam. Heh, gerek yok. Tamam. Evet arkadaşlar. Böyle bir ev. Şu an içinde gezdireceğim size. Ben böyle böyle evler var yani. İşte şöyle hani şu şeye iyi basıyorum. Böyle yaslanıyor da. Ama yani lüks evlerde daha iyi. Burada televizyon açıldı. Ha, açıldı, tamam tamam. Oyunun bak. İşte burada da aynı böyle süpürebiliyorsun şeyi. Böyle. Bir farkı yok yani. Ama burada kitaplar mesela açılamıyor böyle. Bunu da düzeltirler galiba. Evet, burada böyle aynı bir şeyimiz var. Burada böyle buzdolabı var, açılabiliyor ama alamıyoruz içindekileri. Ve ne oldu? Arkadaşlar, bu ne alaka? Niye kapanmıyor? Allah'tan şey basma gibi durmuyor. Hmm. Buraya anlamadım. Evet arkadaşlar. Çıkalım. Arkadaşlar bunun böyle olduğuna bakmayın. Hiçbir şey çalmıyor gördüğünüz gibi. Oyunun sesi tamamen açık ama hiçbir şey çalmıyor. Şöyle şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi burada böyle çok saçma bir duruş. Yok. Banlama yok bu arada bu oyunda. Banlama kesinlikle yok. Yani fena bir oyun değil. Evet arkadaşlar. Böyle bir evimiz. Bu arada bugün söylemek istiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben biliyorum.